Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızdayız. Hem makro verileri inceleyeceğiz hem de kripto e, dünyasına dair son gelişmeleri konuşacağız. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü değerlendireceğiz ve programımız başlıyor. Merhabalar, nasılsın Berkant?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yaklaşık iki haftadır şöyle e, pozitif yönde yukarı yönlü ufak hareketlerle devam ediyoruz. Hemen e, yönetmenimden şöyle bir tabloyu isteyeyim ve e, an itibariyle fiyatlamalara bir bakalım istiyorum. Evet, tablonun genelinde kıpkırmızı olduğunu gözlemliyoruz. Dün bu tablo, yani şöyle e, bir bakıyoruz gerçekten iki haftadır İşte kıpkırmızıyız, yemyeşiliz ama fiyata baktığımız zaman aslında e, böyle bin dolarlık, beş yüz dolarlık ufak hareketler olduğunu da gözlemliyoruz. Hani kıpkırmızı tablo ama büyük e, geri çekilmelerin olmadığını da söylemek istiyorum buradan. yirmi üç bin dört yüz dolar seviyesinde Bitcoin ve Ethereum'da hala hazırda bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde fiyatlan, fiyatlandığını da görüyoruz. Şimdi yarın için bizim e, önemli bir beklentimiz var ve Amerika tarafından gelecek enflasyon e, verileri neler olacak? Beklenti dahilinde e, saat üç buçuk gibi olacak e, yarın için önemli bir e, saat dilimi ve e, saat üç buçuğa kadar bu akşam itibariyle ve gündüz e, ne gibi hareketlilik olabilir, hangi yönde ve üç buçuktan sonra hangi veriyle birlikte ne yöne doğru gidecek tüm piyasalar adına konuşalım istiyorum.
Tabii şimdi yarın aslında önemli bir gün, büyük bir gün. Bence faiz kararıyla eşdeğer bir gün. Çünkü bu yarın çıkacak veri bizim Eylül'deki faiz kararımızı belirleyecek. Şimdi yarın sekiz nokta yedi gibi yıllık bazda Amerika'da bir enflasyon beklentisi var. Bu sekiz nokta yedinin çok büyük bir kısmı enerji maliyetlerinden kaynaklı. doksan dört doksan beş dolarlara kadar düşen bir petrol fiyatı var varil başına. Şimdi oradan zaten e, bir enflasyon etkisi kalem olarak çok yüksek olacak. Ayrıyeten geçen senenin e, baz etkileri de tabii ki bu şu anki dönemde üçüncü çeyreğe girerken üçüncü çeyrekte birazcık daha yoğun olacak. Şimdi o yüzden yarın sekiz yedi gibi bir beklenti var. Ama bunun daha da altında sekiz dört, sekiz üç hatta sekiz iki çok zor olsa da sekiz yedinin altında gelecek bir enflasyon verisi şu an halihazırda sürekli bahsettiğimiz arkasına alması gereken sadece tek bir rüzgar olan kripto ve diğer bütün piyasalarda genel piyasaları bir anda rüzgarla beraber e, yukarı yönlü çok sert hareketlere itebilir. Çünkü uzun zamandır düşen bir piyasa, Ha, e, hali hazırda yükselmeye çok istekli olduğunu son zaten üç haftadır, dört haftadır çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Nasıl yetmiş beş baz puanla birlikte bir anda beş on bin dolar aşağıya doğru hareket ettiyse belki bu e, faiz kararıyla birlikte de tekrar yukarı yönlü gidecek enflasyon verisiyle birlikte de.
Tabii ki şimdi aslında şöyle bir durum var. Bu yarın sekiz nokta yedi beklenti gelse bile veyahut da sekiz altı, sekiz beş gibi bekle, e, rakamlar gelse de şunu unutmamak lazım. sekiz beşte gelse, sekiz yedide gelse, sekiz altıda gelse bu enflasyon hala çok çok yüksek bir enflasyon. Geçen sene bu rakamları bırakalım sekiz yedi, dokuz biri gördüğümüz peki yediler altılar konuşulsa e, çok farklı, çok fazla bir bunun olamayacağı gibi yorumlar alırdık.
Çok fazla enflasyon.
Ama sekiz beşe şu an piyasaların yukarı gideceğini düşünüyoruz. E, herkesin düşüncesi bu. Olacak şey de muhtemelen bu olur. Ama şunu da bir yandan unutmamak lazım. sekiz beş gelse de bu enflasyon hala duruyor. E, yatırımcı parasını sekiz beşe karşı da korumak zorunda. Şu an tahviller bu kadar e, kar getirmiyor. Bu kadar getiri getirmiyor.
Evet.
E bu vatandaş o zaman parasını nerede tutacak? Nerede erimemeye, enflasyona karşı ezdirmemeye çalışacak? E bunlar da tabii ki mecburen ya emtialardan, emtialardan umduğunu bulamadıkları zaman da yine e, endekslere, endekslerden de bulamadıkları zaman yeni nesil bir e, sektöre, o da kripto paralara kayacak.
Kripto para.
Bu kaçınılmaz bir durum. Nasıl eskiden kaydıysa, nasıl bizim çıkış felsefemiz kripto nezdinde konuşuyorum iki bin sekiz krizi ise bu sefer de parasını ezdirmek istemeyenlerin
Berkant, biraz önce e, yayını açarken tablonun kıpkırmızı olduğunu gözlemledik. Şimdi yarın e, saat üç buçuğa kadar tablo kıpkırmızı ama aslında fiyatta çok fazla bir geri çekilme olmadığını da söyledik.
hı hı.
Yarın üç buçuğa kadar bir toparlanma olabilir mi? E, bir akümüle, yoksa e, böyle e, yatay aşağı doğru mu gideceğiz?
Muhtemelen, muhtemelen yarın öğlen saatlerine kadar hatta daha da yoğunlaşan bir baskı olabilir. Çünkü sekiz yedinin üzerinde gelme olasılığı masada olacak. Ha, çok e, büyük bir ihtimal mi? Bence sekiz yedinin çok üstünde geleceğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü dediğim gibi başlı başına gördüğümüz bir veri var. Yani petrol fiyatları ve Avrupa'da hele doğal gaz fiyatları istikrarlı bir şekilde düşmeye devam ediyor. E, bu kadar enflasyon kalemleri arasında yüksek bir etkiye sahip olan e, kalem bu kadar düştüyse zaten bunlara karşı eğer yarınki enflasyon verisi sekiz yedinin üzerinde gelirse bu, biz bilelim ki bu enflasyon öyle iki bin yirmi üç ortasına sonuna kadar e, söndürülecek bir ateş olmayacaktır. Bu belki yılları alan, hatta kalıcılığını o pençesini atmış, e, Fed üyelerinin hep konuştuğu kalıcı olmaması için uğraşacağız. İşte elimizden ne gelirse yapacağız. O kalıcılık e, maalesef olabilir tüm dünya genelinde. O yüzden yarınki veri bizim aslında geri dönüşümüzün enflasyon bazında e, başlayıp başlamadığını bir nevi gösterecek. O yüzden yarın üç buçuğa kadar muhtemelen piyasalar birazcık daha sallantıda olacak. Birazcık daha eller buy tuşuna gitmeyecek. Ee, Muhtemelen tabii kripto içerisinde başka bir dinamik gelişirse o ayrı ama yarına kadar e, yatırımlar birazcık, yatırım varsa birazcık ufak da olsa korkutabilir. Yeni alımları da ben kendi nezdimde açıkçası çok çok riskli olduğu için önermiyorum.
Evet, e, yarınki programı belki o zaman bir saat değişikliği yaparak belki de enflasyon verisinin e, ardından yaparsak hem de yorumlayarak devam ederiz e, yolumuza.
Hı hı.
Şimdi e, dönelim kripto tarafına. E, bakıyoruz ki Bitcoin'de artık e, korku endekslerinin e, hani seninle şimdi iki üç ay önceki programlarımıza baktığımız zaman e, o inanılmaz derin e, aşağı doğru dönüşlerde e, gerçekten korku endeksinin tam böyle kırmızılara artık e, al kırmızılara doğru gittiğini gördük ama artık sarılara ve e, ufak ufak e, gerçekten e, yukarı yönlü korku endeksinin kaybolmaya başladığı günlerin içerisindeyiz. Berkant, dilersen biraz korku endekslerine bakalım. Ee, insanların artık kripto paraya yavaş yavaş geri dönüşleri başladı mı yatırım anlamında? Ee, bireysel yatırımcının artık tamam ben güveniyorum, tekrar yola devam edebilirim, kendini toparlayıp e, ve bu anlamda yatırımlarına devam ettiği bir sürecin içerisinde miyiz?
Hı hı. Şimdi biz on yedi bin, on sekiz bin, hele ki o yirmi sekiz binden on yedi bineki düşüşte korku endeksi inanılmazdı.
Evet.
dokuzlara kadar düşen, artık kimsenin alma tuşuna basmaya cesaret dahi edemediği, yanına bile yaklaşamadığı bir dönemdi. Şu an son dört ayın, yani Nisan civarından bahsedersek Ağustos tabii bir dört ayın en yüksek seviyesindeyiz kırk iki ile. Biz dokuzlardan kırk ikilere kadar adım adım geldik. Yani bu ne demek? Şu an aşağı yukarı e, tabii elli tam orta, ne tam açgözlü bir piyasa var ne de çok korkak bir piyasa var diyemeyiz.
Evet.
Ha, şu an kırk iki ile aşağı yukarı hala korkunun olduğu, bu korkunun da elliye gelmesinin, açgözlülüğe doğru kaymasının, fiyatın bir anda tekrardan eski rağbetine kavuşmasının sekiz dokuz puanlık, on puanlık birazcık daha üstün olursa tabii daha alıcılı bir piyasa olur. Bir nefese, bir rüzgara daha doğrusu ihtiyacı var. O da bahsettiğimiz program başında bahsettiğimiz konu. Şimdi buradan çok yakındayız. elli puanın üstüne elli endeksin elliye gelmesi demek şu an yirmi üç üç yüzlerde, yirmi üç dört yüzlerde olup dün de yirmi dörtlerin üzerine kadar sürekli alıcı gördüm. Çünkü ben piyasayı takip ediyordum dün çok yakından. yirmi dördün altına bile düşmeden yirmi dört yüz, yirmi dört iki yüz, yani satışların çok çok az olduğunu görüyordum. Tabii orada belki birazcık
Herkes bir yandan böyle e, aslında şu anda e, hani treni yakalamaya çalışıyormuş gibi hissediyorum ben yatırımcıyı.
ben e, o emir defterine baktığım zaman, piyasadaki harekete baktığım zaman şunu okuyabiliyorum. O tren kalktı, o e, Ne derler ona? Siren sesi çaldığı an herkes trene atlayacak.
Evet.
Bu çok net görülebiliyor. Ama o siren sesi ne zaman çalacak? Yarın mı çalacak yoksa Eylül ayında mı çalacak? Bunu kestirmek şu an için güç, herkes tarafından güç ki şu an hala biraz da olsa çekimser bir piyasa var. Sadece kripto değil, bütün piyasalarda çekimser bir hal var. O yüzden şu an toparlanma güzel. Düne nazaran baktığımızda otuzdan kırk ikiye gelmesi güzel. Geçen hafta da otuz seviyelerineydi. Şu an birazcık daha kripto tarafında korkudan aç gözle kayan bir piyasa var. Bunu da olumlu bir e, veri olarak okuyabiliyoruz. Şimdi dilerseniz ardından hemen bir tekniğe bakalım.
Evet.
Şimdi hangi seviye bizim için korkunun tamamen kaybolacağı, artık sadece alım yönünde hareketlerin yoğunlaşacağı seviye olur. Onu da grafik üzerinden gösterebilirim. Şu an yirmi üç bin üç yüz seksen bölgesindeyiz. Biz şunu konuşuyoruz günlerdir e, yayınlarda. Bu seviyelerde çok fazla alım yapmak riske değer değil. yirmi, dün yirmi dört bin yüzlerdeyken de buranın bir fake olabileceğini şöyle dört saatlik göstereyim. Çünkü neden? Defalarca burada bir defa fake yaşadık. iki, üç, artık bu dört. Buralarda artık birazcık temkinli olmak gerektiğini söylemiştik ki yirmi dört bin iki yüzlere gelip şu an bin dolar civarında aşağı yönlü bir hareketi gördük. Bu altcoin'lerde günlerdir yukarıya giden havanın tabii ki bir anda terse dönme, acaba daha da mı aşağı korkusuyla altcoin'lerde birazcık daha sert satışları, tabii ki çok fazla bir geri çekilme yok ama yüzde üç, dört, beşe varan satışları, zararları beraberinde getirdi. Umarım, e, şu bölgelerden en azından kısa vade için, tabii bu yarın buradan buraya da dönebilir. Verilere bakacağız yarın. O zaman daha rahat yorum yapacağız ama dün umarım buralardan kısa vade günlük alsatçıların yakalanmadığı bir seviyedir diye temenni ediyorum. Şimdi buradan bir geri çekilme yaşıyoruz. Yarın enflasyon verisine kadar daha aşağıya görürsek bizim için enflasyon saatine kadar şu bölge kırmızı kutunun alt bandı olan yirmi iki bin beş yüz korunması gerekiyor. Aksi takdirde tekrar yirmi bir bin altı yüzleri görebiliriz. Yarınki enflasyon verisi bizim için en dip neresi olabilir çalkantı bu veri gelene kadar? Burada gördüğümüz yirmi bir bin yedi yüz yirmi. O seviyeye gelirse bilelim ki en kötü ihtimal, yani enflasyon verisinin yüksek kalacağı, beklenti üzerine kalacağı fiyatlanıyor demektir bu. O yüzden, e, bu seviyelere gelen bir Bitcoin görürsek enflasyon verisi yukarıda bile kalsa çok daha sert bir derin satış gelmeyebilir. Ama enflasyon verisi gelene kadar yirmi iki bin beş yüzlerde geziyor olursak yirmi üç bin, yirmi iki bin beş yüz bu bölgelerde bizim aleyhimize gelecek bir enflasyon verisi çok hızlı kanalın alt bandına, oradan da buradaki yeşil yirmi bin bölgesine kadar bizi götürebilir. O yüzden şu an bugün ve yarın öğlen on beş otuza kadar en azından veri geldikten sonra da bir tahtalar dolana kadar, daha likit bir piyasa oluşana kadar hareket etmemek çok daha mantıklı. Olur da enflasyon verisi lehimize gelirse, tekrardan yukarı bir hareket görürsek de yirmi dört bin yüz bölgesinin üzerinde kırılım görmeden yine O trene hemen balıklama atlamak birazcık riskli olacak. O bölgenin de kırılımını bekleyerek daha güvenli bir alış yapabiliriz.
Evet, Bitcoin ardından hemen Ethereum'a da bakalım Berkant dilersen.
Hı hı.
Çünkü Ethereum tarafında da yine e, kurumsalların girişlerinin olduğunu da gözlemliyoruz. E, güzel bir toparlanma da vardı. bin yedi yüz dolar seviyesinde üzerinde fiyatlanıyor.
Hı hı.
E, hep seninle konuşuyoruz bizim için kritik nokta diye bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi hatta.
Hı hı.
E, Ethereum'a güvenin daha da e, sert olduğunu da görüyoruz hep birlikte. Kurumsallar tarafındaki bu hareketliliği nasıl değerlendirirsin?
Şimdi kurumsallar tarafına baktığımızda Haziran, e, çok özür dilerim, Temmuz ayının dördü beşi gibi yaklaşık bir eksi dört yüz elli milyon dolarlık yıllık bazda bir çıkış vardı. Sonrasında tam da ne hikmetse o dördünün on bir arasındaki o haftalık rapora göre, e, dört yüz elli milyon dolardan daha fiyat yukarı hareket etmemişken, yani o bin sekiz yüz yolculuğu başlamamışken yüzde yetmiş seksenlik yükseliş, bir yüz yüz on milyon dolara yakın kurumsal taraftan giriş gördük. Sonrasında bu kurumsal girişin bin üç yüz dolarda, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz, sonra bir anda ivme yavaşlamaya başladı, eksiye döndü. Ama son rapora göre, yani geçtiğimiz hafta, e, kurumsallar ne yaptı raporuna göre on altı milyon dolarlık tekrardan Ethereum fonuna giriş yaptıklarını görüyoruz. Ayrıyetten burada, e, sekiz buçuk milyon dolarlık da Bitcoin'den çıkış yapıldığı görülüyor. Yani muhtemelen yirmi üç bin üstünde, yani yirmi dört bin bölgelere yakınken Ethereum'a birazcık daha, e, giriş yapıldı. yirmi dört bin dolarlardayken de sekiz buçuk milyon, e, dolarlık da Bitcoin fonundan çıkış yapıldığı görülüyor. Bu ne demek? Ethereum'u şu an için kötü gidi-, bu yıl kötü gitmişti kurumsallar tarafından. Eksi görüyorduk yıllık bazda. Şu an eksi üç yüz milyon dolar yıllık bazda fonlardan çıkış var. Buradan eğer bir hareket gelirse yukarıya, bu ek-, eksi üç yüz milyon doları nasıl dört ile on bir Temmuz arasında yüz elli milyon birden giriş olduysa, ben inanıyorum ki bir anda rüzgarla beraber bu eksi üç yüz milyon doların tek bir haftada sıfıra çekileceği, yani bir üç yüz milyon dolarlık daha giriş yapılabileceği kanaatindeyim. O yüzden ama şu an Ethereum'a yavaş yavaş kurumsallar girmeye başlıyor. Fiyatta birleşmeyle, merge ile beraber bir, e, yükseliş gelebileceğine inanıyorlar.
Evet.
E, bizim yorumlarımızın haricinde de kurumsallar tarafından böyle bir ilgi var. Bunu da bilgilendirmiş olalım, bilgisini geçmiş olalım. Şimdi ardından teknik yapısına da bir Ethereum'un bakalım. dört saatlikte bizim bir yükselen kan-, e, trend, trendimiz var. Şu an bu yükselen trendin destek bölgesine gelmiş durumdayız. Şimdi Bitcoin'e nazaran çok daha ivmesi yüksek bir sert bir hareket yaptığı için Yükselen trendin destek bölgeleri de çok yakın o yüzden. Çünkü gördüğünüz üzere çok açısı yüksek bir e, yükseliş yaşadık on iki Temmuz'dan beri. Şimdi bin yedi yüz yirmi bölgesinin altında mıyız? Hayır, hala tam da o bölgelerdeyiz. Bizim için hangi seviye kaybolursa problem olur? Şuradan yatay çizgimizi çizerek gösterelim. bin altı yüz yetmiş bölgesi. bin altı yüz yetmiş bölgesi hem yükselen trendin altında kalacağı için hem de yataydaki bu diren, eski direnci yeni de desteğinin altında olacağı için bizi bin beş yüzlü bölgeler hızlı bir şekilde bekleyebilir bu yarınki veriyle beraber. O yüzden biz Ethereum'da bin altı yüz yetmişi bölgeyi korumamız gerekiyor. Fakat bin yedi yüz yirmi, daha doğrusu bin yedi yüz bölgesinin üzerinde bir fiyatlama görürsek şayet bu yarın olumlu bir veri gelirse bizim tarafımızda ben şu günlerdir bahsettiğim iki bin iki yüzlü bölgeye hızlı bir hareketin, şöyle bir hareket görmek beni şaşırtmaz. Buradan geldi, enflasyon verisiyle şu bölgelere çekildi. Olur da olumlu bir veri gelirse ben şöyle bir hareketi, çok hızlı bir hareketi bekleyebilirim. O yüzden bin altı yüz yetmiş korunmalı, bin yedi yüz yirminin üstündeki kırılımlarda yukarı yönlü hareketlerin habercisi olacak gibi görünüyor.
Evet Berkant, günü değerlendirdik. Ee, yarınki enflasyon verilerinin gerçekten piyasaya olacak, olabilecek etkilerini de konuştuk. Yarın bizim için önemli, kripto piyasası için daha da önemli belki de e, hangi tarafa doğru evrileceği çok önemli bir e, veriler sonrasında e, onu tartışacağız.
Hı hı.
Yarın herhalde artık programımızı normalde hafta içi her gün saat e, bir gibi yapıyoruz, iki gibi yapıyoruz ama e, enflasyon verisinden sonra yapalım dilersen.
Bence de.
E, hem günü de değerlendirelim. E, bundan sonra neler olabilecek onu da konuşuruz yarın.
Hı hı.
E, hem de yatırımcılarımız da e, ona göre hareketlerini de nasıl yapmaları gerektiğini de kendilerine göre tedbirlerini de alırlar. Evet, programımızın bugün sonuna geldik. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendiriyoruz. Teknik temel analizlerimiz oluyor. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Kripto dünyası zorlu, karmaşık ve adrenalin yüklüdür. Türkiye'den çıkıp globalde rekabet etmek istiyorsan,